Gelin nerede?
Merak etme, gelir şimdi.
Tamam. <laughs>
Aa, bakın işte geliyor.
Gerçekten çok güzelmiş. İyi ki bu kızı seçmişsiniz.
Yüce Tanrım, olamaz. Hepsi bana bakıyor. Hayır, ben çok korkuyorum. Hayır, yapamam. Odama geri dönsem daha iyi olur.
Aşağı gel canım. Herkes seni bekliyor.
Hadi gel kızım.
Kardeşim, gerçekten çok şanslısın.
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Bunu yapmayacaktın. Eğlence başlıyor.
Hadi oturun ve gülümsemeyi sakın unutmayın.
Tamam.
Neden bunu yapıyor? Evliliği hiç böyle hayal etmemiştim ben. Belli ki beni hiç sevmiyor.
Tamam, hazır mıyız?
Cuhi, Manas, hadi hemen buraya gelin.
Suman ablanın çocukları gerçekten çok yaramaz ve tatlı. Nereye gidiyorlar acaba? Babalarının yanına oturmayacaklar mı?
Ee, evet işte şimdi oldu. Yaklaşın babanıza.
Yüce Tanrım, muhtarın çocukları mı? Yani ben evli bir adamla evliyim.
Mükemmel.
Yemekler hazır efendim.
Hadi artık sıra yemek yemede. Hadi gelin. Toplanın millet. Hadi. Abi sen de gel hadi. Buri, bütün yemekleri kontrol et. Ne oldu? İyi misin? Ha?
Hayır, şey, onların muhtarın çocukları olduğunu...
Ama biz bunu arabulucuya anlatmıştık. Bundan size bahsetmedi mi? Aa, belki ailene haber verdiler ama ailem bundan sana bahsetmedi.
Hayır, ama bundan ben...
Böyle evliliklerde bu tür şeyler olur. Belli ki ailen söylememiş.
Annemin bundan haberi olsaydı kesin bana söylerdi. Benden bunu saklamazdı.
Demek ki ailen sana sana yalan söylemiş.
Bunu neden yaptılar ki?
Bak canım, artık evlisin ve insanlar evliliklerin alın yazısı olduğunu söyler. Sen ve Virendra artık çiftsiniz. Bak Purvi, her kız bir yaşa geldiğinde evlenir ve kocasının evine gider. Artık burası evin, ailen. Bak, evet belki bilmiyor olabilirsin, belki ailen sana demedi ama artık yapacak bir şey yok. Bununla başa çıkmalısın. Tamam mı? Hadi yemek yiyelim. Karnının guruldadığını duyabiliyorum. Her zaman böyle gülümse. Hadi canım gel. Hadi.
Umarım annem, babam ve kardeşlerim de benim yediğim kadar yiyebilir. Lütfen Tanrım.
Hadi gir. Kocanı bekle, tamam mı canım? Sakın uyuyakalma. Yoksa üz... Hı? <laughs>
Yeter, gelini rahat bırakın. Az sonra Virendra da gelir zaten.
Biz de zaten gidiyorduk.
Hadi acele edin.
Peki tamam, hadi.
Anceli, hadi sen de canım.
E, tamam anne.
Hadi.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.